Tekrar merhaba gençler. İkinci örnekle birlikteyiz. İki sayıyı çarpıp sonucu ekrana yazdıran algoritmayı metinsel ve sözde kod kullanarak yazınız. Hızlı bir şekilde hazırlayalım. Başla ile başlar algoritma. İkinci adım. Birinci sayıyı oku. Üçüncü adım. İkinci sayıyı oku. Dördüncü adım. İki sayı çarpıp demiş. Kullanıcının girmiş olduğu iki sayıyı okuttuk. Şimdi işlem yaptıracağız. İki sayıyı çarp. İşlem de tamam. Sonucu ekrana yazdıran diyor. Çarpımı ekrana yaz. Altıncı adım bitir. Algoritma bu şekilde. Bunu sözde kod olarak ifade edelim. Sözde kodda da birinci adım her zaman başla. İkinci adım birinci sayıyı oku. Sözde kod nasıldı? Programlamaya daha yakın bir yapı. Burada iki sayı olduğu için sayı 1 diye ifade ediyorduk. Şöyle küçük harfle yazalım. Sayı 1'i oku dedik. Algoritmada üçüncü adım ikinci sayıyı oku. Bizim sözde kodda ifademiz nasıl olmalı? Sayı 2'yi oku diyoruz. Dördüncü adım iki sayıyı çarp. Biz de çarpım eşittir. Artık burada hesaplama yaptırırız. Sayı 1 çarpı sayı 2. Beşinci adım çarpımı ekrana yaz. Sözde kodda bu ifade nasıl olur? Yaz çarpım mı çarpım mi? Değişken tanımlamada bahsetmiştik. Değişkenler arasında iki ifade varsa boşluk olmaz. Değişken bir sayıyla başlamaz ve Türkçe karakter bulunmaz demiştik. Dikkatli baktığımız zaman da sözde kodda sayı 1, sayı 2 ve çarpım isimli 3 değişkenimiz var. Bunları da bu kurallara uygun şekilde tanımlamış olduk. Yaz çarpım. Altıncı adım bitir diyerek sözde kodu tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda Flowgorithm yardımıyla akış diyagramını oluşturalım.